Arkadaşlar bugün yapı kapışmasında mağara yapıyoruz. Haydi o zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Yanımızda Adem ve Tekza var. Gorillerin şampiyonatası. Burada da kuru kafaların, Deadpool'un gerçek yüzü var.
Sen ne anlatıyorsun be?
Evet. Tabii oğlum.
Ve bende balkaba. O zaman let's go. Vallahi bay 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 bay. Evet arkadaşlar, şimdi mağara yapacağız ama ben Cave Eater yapacağım. Yani yiyen mağara yapacağım arkadaşlar. Bu efsaneyi ben buldum. Evet, bir anda aklıma geldi ve böyle bir şey yapmak istiyorum. Şimdi bu efsanenin olayı arkadaşlar, burada bir tane taştan mağaramız olacak. Şöyle hemen kendimize bir giriş hazırlayalım. Bakın mesela diyelim bu bizim mağaramız ya. Bu bizim mağaramızın girişi arkadaşlar. Böyle bir mağara girişi hayal edin. Şöyle bir giriş yap. Burada bir ağız olacak arkadaşlar. Ve bu ağız sizi yiyecek ve içinde de çeşitli parkurlar, böyle ne bileyim zombilerle savaşma alanı vesaire vesaire öyle şeyler olacak. Bu arada arkadaşlar size müjdem var. Vallahi güzel bir haberim var. EmirhanCTN'e, yani vlog kanalına ilk videoyu pazar günü yayınlıyoruz. Saati şu anlık belli değil ama saati yakında paylaşırım sizinle. Pazar günü beklemede kalın. İlk video pazar günü yayında.
Uuu.
Neyse arkadaşlar, size bu mağarayı göstermelik yapmıştım. Şimdi çok daha büyük bir mağara yapacağız buraya ve devasa bir ağzı olacak bu mağaranın. Vallahi çok güzel olacak. Harika, böyle korkutucu bir mağaramız olacak. Yüksek ihtimalle Tekza ve Adem şu anda normal bir mağara yapıyor arkadaşlar. Bugün onları Cave Eater ile trolleyeceğim oğlum. Evet, bu Cave Eater'da işte arkadaşlar yiyen mağara, ağzı olan mağara, böyle garip katil bir mağara düşünün. Vallahi garip. Uyuyordum arkadaşlar. Sabah yatağımdan bir kalktım ve dedim ki böyle bir video çekmem lazım. Tamam, bakın böyle bir mağara bence gayet iş görür diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bunu şöylemesine böyle uzatacağız. Gayet harika olacak arkadaşlar. Göreceksiniz zaten. Şimdi yapay bir mağara yapmamız lazım. Ne yapay? <laughs> Mağara yapay. Şaka. Espri. Neyse. Evet arkadaşlar, mağaramız harika ilerliyor. Tamam, çok güzel. Şimdi böyle devam edeceğiz. Bakın görmüş olduğunuz gibi mağaramızın dış tabakası hazır arkadaşlar. Şu an resmen bir mağara oldu. Ve artık buraya ağzının geleceği yeri ekleyeceğiz. Vallahi harika olacak. Şimdi şuraları sıfırladık. Evet, çok güzel. Hatta biraz daha gidelim. Haydi bakalım. Ratatatata. İşte budur. Tamam, buraya kadar yeter de artar bile. Şimdi buraya arkadaşlar hemen bir ağız yapmamız lazım. Ben hemen ağız koyup geliyorum buraya. Evet. Evet arkadaşlar, Cave Eater'ımızın dişleri hazır. Bakın burada kocaman bir ağzı var. Bu da dili arkadaşlar. Evet, yanlış görmüyorsunuz. Buradan direkt ağzına giriyoruz ve aa, vallahi ağzındayız görmüş olduğunuz gibi. Ve burada ana bu ne lan? <laughs> Hamam böceği. Senin adın Ahmoş'tu lan, hatırlıyorum. Bunun babası vardı arkadaşlar. Babası öldürmüştü bizi ya dostluk mağarasında. Allah dostluk mağarası. Harbi lan, dostluk mağarası da bitti arkadaşlar. Vallahi bu nasıl iş lan kardeşim? Böyle bir şey yok ya. Ben kabul etmiyorum. Ben ben yok. Neyse, buraya arkadaşlar şimdi mide asidini ekleyelim. Bir dakika, nasıl bir asit eklesek? Ay vallahi arkadaşlar bir dakika, bunun mide asidi ne olsun biliyor musunuz mu? Böyle bir şey var. Al al al. Tamam, vallahi mide asidini bulduk arkadaşlar. Bu bizim mide asidimiz olsun. Oğlum midem bulandı lan. Bu hasar veriyor mu? Umarım vermiyordur. Aa, vermiyor. Tamam, çok güzel. Vallahi harika. Evet arkadaşlar, Vallahi asit suyunu iyice derinleştirdim. Buradan böyle giriyoruz görmüş olduğunuz gibi içeri. Ve burada da gizli bir kapı bulacaklar arkadaşlar. Buradan da direkt mideye inişlerini yapacaklar bir güzel. Gizli kapımız nerede olsun? Burada olsun arkadaşlar bence. Hatta var ya, gizli kapımızın arkadaşlar rengi şöyle olabiliyor mu? Bir dakika. Lan ekleyemiyorum. Evet, gizli kapımızı ekledik arkadaşlar. Buradan böyle inişimizi yapıyoruz görmüş olduğunuz üzere. Vallahi çok güzel bir kapı oldu bence. Tamam, şimdi buradan artık midemize doğru yol alıyoruz. Hoppala, geldik kardeşim buradan. Tamam, bu kadar bir yolculuk <laughs> yeterli bence. Şimdi burayı açacağız arkadaşlar. Burayı Texa ve Adem için çok zorlayıcı bir yer olarak belirlemek istiyorum. Burası var ya, savaş olacak arkadaşlar. Burada çok deli gibi bir savaş dönecek. Burada lanetli yaratıklarla savaşmaları gerekecek. Bakalım savaşı kazanacaklar mı yoksa kayıp mı edecekler? Vallahi az sonra göreceğiz zaten birazdan. Vallahi bir heyecanlandım ha arkadaşlar öyle anlatınca. Bakalım kim kazanacak? Neler olacak? Tamam, burayı biraz daha bir açarsak bence çok daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle apaçık geniş bir mağaramız olsun kardeşim ya, o kadar yapıyoruz. Bari güzel olsun arkadaşlar. O bidik dedik, anında açtık işte, şimdi oldu arkadaşlar, harika oldu hem de. Şimdi buradan güvenlikli camlarımızı alıyoruz. Güvenlikli gölgeli cam aldım hatta. Burayı kapatıyorum arkadaşlar. Burayı yaratıklardan koru koruyacağımız bir oda yapacağız. Bu odada, yani burası, burada eşyalar falan olacak. İşte zırhtır, kılıçtır. Burada bir kuşanacaklar arkadaşlar. Belki isterlerse burada eğitim bile alabilecekler. Çünkü buraya hedef blokları koyacağım. Şöyle hatta hemen koyalım arkadaşlar. Hatta şöyle zemini de değiştirelim. Şöyle güzel bir zemin olsun burada. Tamam, zeminimiz bile değişti arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Buradan böyle hedeflere vura vura çalışabiliyorlar. Şap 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 diye. Harika oldu burası. Şimdi buraya zırhlarımızı vesaire ekliyoruz. Haydi bakalım hızlıca ekleyelim. Şimdi şöyle bize bir zırh askısı lazım. Ve zırhımız ne olsun sizce arkadaşlar? Oy, bu ne lan? Burada bir şövalye zırhı var. Bak, ilk zırhımız bu olsun, tamam mı? Bu <laughs> bence gayet güzel. İkinci zırhımız da şöyle bakalım bir nelerimiz nelerimiz varmış, nelerimiz. Kimono ne lan? Kimono. Oha, bu ne lan? Bu ne? Oğlum bu nasıl bir zırh lan? <laughs> Tamam, bir dakika arkadaşlar. Diğer zırhımızın da böyle bir göğüslüğü olsun. Şimdi buna bir tane de bir pantolon bulalım bir güzel. Dalış pantolonu var. Oy, dalış pantolonu taktık. Bir tane de bot bulalım. Burada da bakır dalgıç botumuz varmış. Tamam, çok güzel. Bir tane de kask bulduk muydu? İşte bu kadar basit kardeşim. Hadi bu da elmastan şöyle güçlü bir kask olsun. Çok güzel. Bence harika oldu. Hatta şuradan bir şunların botlarını değiştirmek istiyorum. Şunu şuraya takacağım. Bunu da buraya taktım. Şimdi buraya hemen eşya çerçevesinde koyalım arkadaşlar. Burada da kılıçları olacak. Nasıl bir kılıç verelim? Evet. Hmm, çok güçlü olmasın ki arkadaşlar. Birazcık zorlansınlar. Burada bir mantar kılıcımız var. Tamam, ilk kılıcımız mantar kılıcı olsun. Diğer kılıcımız ne olsa? Hmm, çok zorlayıcı bir seçim. Bakalım bakalım ne ekleyebiliriz?
Vallahi arkadaşlar çok zorlu, zorlanacaklarını düşünüyorum burada. Ve burada da hadi kumdan bir kılıcımız olsun. Tamam, çok güzel. Burası hazır arkadaşlar. Buraya da ben gizli bir oda eklemek istiyorum. Evet, burada tuzak kapılarımız var arkadaşlar. Şöyle burayı kapatıyorum. Tamam. Eğer burayı bulabilirlerse ve buradan böyle girerlerse burada onları çok güçlü silahlar bekleyecek arkadaşlar. Böylece savaşı kolaylıkla kazanırlar. Ama burayı bulmaları <laughs> bence imkansıza yakın. O yüzden buraya ne bulduysak ekleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi aha da burada şöyle eşyaları koyacağımız bir tane platformumuz var. Buraya istediğimiz eşya koyabiliyoruz. Buraya şimdi nasıl bir silah koyabiliriz? Şimdi o kadar güçlü olsun ki arkadaşlar. Oy, burada bir taramalı tüfeğimiz olsun kardeşim. Vallahi çok güzel. Başka bir dakika, burada da deli dehşet silahlar var arkadaşlar. Burada da var ya, Wither kafasıyla beslenmiş silahımız olsun. Oy tamam, bu iki silahla var ya çok kolaylıkla kazanırlar. Neyse, şimdi buradan buraya gittik, kapattık. İşte budur. Şimdi buraya da şöyle bir kapı ekliyorum. Tamam, şöyle güvenlikli kapımızdan da ekledik arkadaşlar. Ve buraya da kızıltaş hemen şalterimizi ekledik. Tamam, çok güzel. Şimdi asıl can alıcı kısma gelmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi nasıl yaratıklar gelsin? Evet, Texa ve Adem'e neler saldırabilir ki acaba? Vallahi bir merak ettim şimdi. Bir onu düşünüyorum şu anda. Hmm. Arkadaşlar buraya kaplan koyacaktım da şimdi bu kaplandan çok daha bir şey var. Mutant zombi var lan, bir dakika. Şöyle mutant zombi koydum. Bu saldırır mı kaplana? Kaplan bence saldırma. Vallahi yanlış bir hamle yapmış olursun kardeşim. Tamam. Şimdi iki tane mutant zombimiz olsun burada. Ve burada da arkadaşlar birkaç tane kaplan olsun. Burada ölmeleri kesinlikle arkadaşlar. Kesin ölecekler. Ben size söyleyeyim valla. Hani buradan kurtuluş yok diye düşünüyorum. Ta ki buradaki odayı bulabilirlerse. Hatta buraya ben bir zırh da ekleyeyim arkadaşlar. Vallahi güzel bir zırh ekleyeyim kardeşim. Geberip gitmesinler yani. Hatta buraya şöyle kardeşim büyülü altın elmalarımızdan ekliyoruz. Buraya bir tane, buraya da bir tane. Tamam, çok güzel. Bu odayı bulmaları tek çözüm arkadaşlar ama o da bence bayağı bir zor gibi görünüyor. Şimdi artık ne yapabiliriz? Trole bir başlayalım arkadaşlar. Bir bakalım neler yapıyorlarmış ya bunlar. Şimdi neye dönüşerek bir trole gidebiliriz arkadaşlar? Şöyle bakalım nelerimiz varmış. Vallahi burada bir sürü şey var arkadaşlar. Türlü türlü canavarlarımız, yaratıklarımız, her şeyimiz var. Vallahi aslında yarasa olabiliriz. Yarasa bence gayet mantıklı arkadaşlar. Yarasa yaramasa. Evet. <laughs> Ama tatlı bir yarasa olduk arkadaşlar. Artık uçarak da gidebiliyoruz. Harika. Şimdi şuradan bir gidelim. Ben bir garip yarasayım. Yerimde dolanırım. Bakalım şimdi nasıl yapmışlar. Ve oğlum bu ne lan? Normal bir mağara mı yapmışlar? Adem orada arkadaşlar, bir dakika. Şimdi şuradan hemen mağaraya giriyorum. Adem A F K herhalde. Vallahi hareket etmediğine göre. Oo, burada bir tane arkadaşlar lavlı bir parkur var. Bir dakika, şuradan şöyle bir gidelim. Oha, burada yaratıklar var. Bu ne lan? Ana, bir sürü yarasa var. Merhaba kardeşler, merhaba. Oğlum bunlar ne lan? Bir dakika, bunlar bilerek mi konulmuş acaba? Vallahi umarım bilerek konulmamıştır. Bu ne lan böyle?
Tamam, anladığım kadarıyla buradan böyle geliyoruz arkadaşlar ve buradan aşağı mı gidiyoruz? Buradan böyle geliyoruz herhalde. Vallahi garip bir mağara oluyor da neyse. Ona göre ben bir hazırlığımı yapayım arkadaşlar. Hazırlıklı olayım. Vallahi güzel. Buraya gelmemiz gayet güzel oldu. Ufaktan da belki bir troll yapabiliriz arkadaşlar belki. Bir dakika, Adem'i şimdi hayatta kalma moduna alacağım arkadaşlar gizlice. Vallahi aldım, bir dakika <laughs> saldırıyorlar. Lan lan lan. Allah, creeper falan patlıyor. Ne oluyor? <laughs> Adem öldü arkadaşlar. Lan savaş başlıyor.
Ne oluyor lan?
Bir dakika, Tekza gelsin. Tekza'yı da şimdi hayatta kalmaya alacağım. Bir saniye. Lan lan lan. Oğlum Tekza zaten hayatta kalmadı.
Ha?
Enayi, bir dakika. Nasıl oldu lan bu? Geber lan geber, bir dakika.
Yani yap.
<laughs> Tekza'yı lava ettim vallahi arkadaşlar.
Yani yapıyor.
<laughs> Tekza'yı lava ettim.
Ne oldu lan, su içiyordum.
<laughs> Lan Adem su içmiş arkadaşlar. Tüh be, vallahi güzel anı kaçırdık. Neyse, şimdi şuradan şöyle çıkıyoruz kardeşim ve artık Cave Eater'ımıza dönebiliriz. Vallahi bunlar normal bir mağara yapmış ama bizim mağaramız Cave Eater kardeşim. Vallahi özel, ayrıcalıklı bir mağaramız var. Neyse, şu kapağı bir kapatalım ve artık kendimize dönüşelim arkadaşlar. Harika bir şekilde. Anda normal olduk. Woohoo, işte bu. Şimdi buradan bir girdik kardeşim. Oğlum burada yaratıklar falan doğmuş. Lan mutant zombimiz kaybolmuş. Neyse, bir daha sonra ekleriz arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Şimdi tüm yaratıkları öldürdükleri zaman, öldürdüklerinden sonra onlara bir anahtar vereceğim arkadaşlar. O anahtar da buradaki kapıyı açacak. Evet, çok güzel. Şimdi burası nereye gidiyor diye soracak olursanız burada ölümcül bir parkur onları bekleyecek. Evet, bence burası gayet yeterli. Buradan böyle gelecekler ve burada kardeşim harbiden hareketli, böyle mekanizmalı, tehlikeli bir parkur olacak ve bayağı zorlayacaklarını düşünüyorum onları. Şimdi bize açık bir alan lazım. Burayı o yüzden bayağı bir açmamız lazım. Bayağı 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 bayağı. Obidik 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 kardeşim. Buradan böyle geldik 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 ve şöyle açtık. Haydi bismillah, vallahi açtık arkadaşlar. Şimdi bakalım burası yeterli bir alan mı? Gayet yeterli. Şimdi burada düştükleri zaman onları ne bekliyor? Hiç güzel şeyler beklemiyor arkadaşlar onları. Ne bekliyor biliyor musunuz mu? Diken. Evet, dikenler bekliyor da bu nasıl diken lan? Evet, böyle bir diken bekliyor. Tamam, şu anda oldu işte arkadaşlar. Şimdi artık hareketli mekanizmamızı eklemeye başlayabiliriz. Bu hareketli mekanizmamız create moduyla yapılıyor arkadaşlar. Böyle bir modumuz var ve bu mod harbiden güzel bir mod. Seviyoruz, severek kullanıyoruz kardeşim. Şimdi mekanik rulman da lazım bize. Tamam, ihtiyacımız olan tüm eşyalar burada birikmiş bir şekilde var. Tamam, çok güzel. Burayı da şöyle açtık ve tamam, bunu aktif hale getirdiğimiz anda ilk hareketli mekanizmamız aktif hale gelmiş oluyor. Buradan böyle gelip zıplıyorlar arkadaşlar buraya. Umarım zıplayabilirler. Vallahi zıplayamazlarsa vay hallerine de diyorum. Başka hiçbir şey demek istemiyorum. Şimdi aynı sistemi buraya da yapacağız. Burada da şöyle bir hareketli mekanizmamız olsun. Burada arkadaşlar tam böyle zamanlamayı durmaları lazım. Bir dakika. Mesela şöyle geliyorlar. Allah, burası biraz zorlayıcı olmuş. O yüzden biraz daha uzatalım şurayı. Tamam. Şimdi buradan böyle geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar ve tam zamanlamayı tutturmaları lazım. Oğlum bu bayağı zor.
olmuş lan. Aha tamam. Yo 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 yapılıyor. Şimdi buradan da nereye atlayacaklar biliyorsunuz mu arkadaşlar? Buraya gelecekler ve buradan şöyle mesne buraya bir yere atlayabilirler bence. Oğlum baya zor oluyor vallahi arkadaşlar. Cave Eater işte böyle olur kardeşim. Böyle zorlayıcı yani. Yapacak bir şey yok. Beğenmiyorsan Allah yapacak bir şey yok kardeşim. Allah Allah. Şimdi şurayı da aktif hale getirdik. Şurayı da biz bir kapatalım bir güzel. Tamam kapattık, çok güzel. Şimdi buradan böyle geliyorlar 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 ve atlıyorlar ama burası çok kısa. O zaman burayı birazcık uzatalım arkadaşlar. Şöyle bir uzunluk harika olur bence. Tamam böyle hem arkadaşlar biraz daha kolay olur diye düşünüyorum. Aynen öyle. Tamam şimdi buradan direkt buraya gelmeleri gerekiyor. Ve buradan da koşarak direkt oradaki yere atlayacaklar. Böyle geldiler geldiler geldiler. Aa, oğlum bura bayağı zor olmuş ya. O zaman buraya ufak bir yardım ekleyebiliriz bence. Tamam. Buradan arkadaşlar böyle hı, hı dediler, koştular, buraya geldiler. Buradan böyle geldiler ve bilin bakalım ne olacak. Burada daha sonra böyle bir yerimiz olacak. Tamam buradan buraya atladılar. Buradan da kardeşim şuradaki tahtaya atlayacaklar ve buradan da şöyle artık dümdüz bir şekilde ilerleme kat edecekler arkadaşlar. Harika oldu bence burası. Vallahi çok hoşuma gitti ve tamamdır. Buradan da şuraya atlarlarsa iş bitiyor ve Cave Eater'ımızdan kurtulmuş olacaklar. Haydi bakalım. Evet şimdi buraya hemen bir asansör ekliyoruz. Gençler, gencolar. Şimdi gri bir tane asansör ekleyelim buraya. Tamam şimdi buradan şöyle zıpladıkları anda kendilerini burada bulacaklar. Evet çok güzel. Vallahi arkadaşlar Cave Eater'ımız bitti. Beyler bitirdiniz mi? Hadi be kardeşim. Vallahi bu nedir ya? Bitti mi?
He he bitirdik oğlum.
O zaman vallahi duvarımız insin.
Bitti.
Vallahi indi. <laughs> Bu ne lan? Beyler benim mağaram şimdi buradan çok normal gözüküyor ama bekleyin.
Ne ne ya?
Bu mağara garip bir mağara. Yaklaşmayın bu mağaraya. Bir size bir sürprizim olacak.
<laughs>
Tamam.
Neyse hadi sizin yerden başlayalım bakalım. Ben, ben hayatta kalmayı geçiyorum kardeşim. Bir dakika ondan önce.
Geç.
Şimdi arkadaşlar bir saniye. Benim hemen bayağı bir iksir içmem lazım. Şöyle ne bulduysam içeceğim arkadaşlar. Güç iksiridir, şu iksirdir, bu iksirdir. Hemen içip geliyorum. Evet arkadaşlar vallahi hazırım. Kendime bir sürü kuvvet ve direnç bastım. Haydi bakalım beyler. Evet ne yapıyoruz şimdi?
Buradan başlıyorsun.
Buradan böyle falan gemi gidiyorsun hop.
Ee, Allah yandım. Aha, çok güzel.
Yanıyor. <laughs>
Sakin. Bak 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 teyzeye bak nasıl keyif alıyor yanmamdan.
Lan bir dakika. Neyse hadi.
Aa, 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 yanıyorum yanıyorum.
Oh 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 geç lan.
Ah, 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 ah,
Geç.
O.
öleceğim öleceğim.
Lan niye ölmüyor lan bu?
Hayır öleceğim öleceğim öleceğim.
Oğlum harbi niye ölmedi bu?
Aa, beyler bir dakika.
Geç.
Lan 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 zombi var orada. Geber lan. <laughs> Arkadaşlar
O aa!
O ne?
tek attım zombiye, bir dakika. Beyler buradan nereye?
Bir saniye.
Buradan nereye? Buradan nereye? Buradan nereye? Lan lan
Lan
Saldır saldır
lan
bir dakika
saldır.
lan.
Allah şunları sen bir.
Dur dur dur. Bir dakika buradan nereye gidiyorum? Lan lan.
İlerle ilerle sen.
Tamam ilerliyorum ilerliyorum. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar ölmüyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum ya.
Ne oğlum?
Bir dakika. Hayır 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 kaç lan. Lan lan lan.
Kaç lan?
Oğlum bu ne? Herkes tek atıyor.
Oğlum ne herkese tek atması, benim bir yarım kalbim kalmış. Bir dakika bir dakika.
Aa, ben tek atmıyorum oğlum, iskeletler vuruyor, zombiler vuruyor.
Onu o, o, o- nasıl ya?
Tabii. Lan bu ne? Şatkanlı zombi. Bu ne?
Oğlum bu bir sürü ok yemiş, adam ölüyor lan.
Hayır, hayır oğlum ne oluyor?
Harbiden lan.
Her yerime ok geldi. Bir dakika. Beyler ne oldu? Bitti mi? Bitmedi mi? Oğlum nasıl bir yer yapmışsınız lan?
Bitmedi.
Lan bu ne? Demir golemler. Sakin olun abiler. Şimdi ne yapacağım?
Burada ilerliyorsun bir de. He, bunu yapmamışız çaktırma.
Allah, yanıyorum, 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 yanıyorum. Aa, aa, yarım kalbim kaldı. Olamaz.
Aha.
Olamaz. Yarım kalbim kalmış lan. Dur dur dur, vurma lan. Hıh.
Vurmadık.
Bu, bu arada ben buradan
Oğlum.
Lan
atlayamam. Ha, eyvallah. Oo, creeper var orada. Bir dakika. Uaa, kaç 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 kaç.
Aa.
Oğlum buradan nereye? Buradan nereye? Allah'ın belaları.
İlerle ilerle sen. İlerle.
Oo, <laughs> Allah arkadaşlar ölmüyorum ben. Nasıl bir X çiştim lan böyle. Evet. Hayır beyler, ne yapıyoruz şimdi? <laughs>
İlerle ilerle oğlum, sen niye ölmüyorsun lan?
<chuckles> Oğlum bu adam bak harbi bir şey yapmış he.
Ne oluyor? Sakin. Tamam, ne oldu? Kaçtın mı? Kurtuldun mu?
Ha.
Wow!
Ama burada takılı kaldın şimdi.
Yeah! İşte bu. Ver lan kazma ver. <gasps> Bu ne lan? Ruhani kazma mı? Tövbe bismillah.
Kristal.
Oy oğlum, ruhlu kazma.
Kır bakayım kır.
Oh vallahi arkadaşlar hak ettiğimi düşünüyorum. Hakkımla kazandım oğlum ben bu ödülü. İşte bu. Bu arada bu nasıl mağara lan? Siz niye benim gibi yapmadınız?
Oğlum senin yarım kalbin mi kaldı?
Ya niye ya?
Benim canım fullendi ya şimdi.
He.
Tabi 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 tabi.
Allah Allah.
Ha.
Allah'ım yarabbim bak.
Oğlum işte güç.
Eğer yalan söylüyorsan alırım senin aklını.
Oğlum ne, nasıl yalan söyleyeyim, gözünüzün önünde vurdular beni beyler. Hem ne bileyim büyü müyü olsaydı, iksir miksir içseydim partikül çıkmaz mıydı benden? Çıkardı ama çıkmıyor demek.
Şu an çıkıyor.
Nasıl çıkıyor oğlum?
Pardon, teyzeden çıkıyormuş ya.
<chuckles>
Vallahi te teyzeden bilmiyorum da kardeşim, bende yok. Bizde yani şey yok, yalan dolan yok arkadaşlar.
Neyse neyse.
Neyse hadi gelin bakalım, sıra arkadaşlar Cave Eater'da.
Oğlum Cave Eater e, ne diyorsun lan sen?
Cave Eater görürsün birazdan. Evet beyler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Öncelikle herkesin şöyle gece görüşünü almak istiyorum ve haydi bakalım, hazır mıyız?
<chuckles> Hadi gel, hazırım.
Tamam.
Bekleyin, bekle.
Aa!
Oğlum, o evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi Cave Eater'a girdiniz.
Lan lan.
Şu anda mağaranın ağzından içeriye girdiniz adeta, mağarası yedi.
Lan yanıyorum ben.
Şimdi burada gizli bir kapı var. Suya dalın, mide asidine dalın ve bulun bakalım o gizli kapıyı. Evet arkadaşlar şu anda arıyorlar
Kapı
Evet
enayi gibi.
nerede?
kesin şu ortalarda bir yerdedir bak.
Hadi enayiler, bak görünüyor.
Aha aha.
Lan Adem.
Ha, ha helal, girin oradan. Gir bakayım, kırlangıç gibi.
Adem sen gel.
Kırlangıç misali. Bir dakika ben de gireceğim.
Bura nere lan?
Lan nasıl giriyoruz?
Ölüyorum.
Aha girdik.
Ölüyorum.
Dur lan, nasıl ölüyor? Allah, burada bir iskelet var.
Oo.
Bir dakika, bu iskeleti etkisiz hale getirmemiz lazım.
Bu ne kılıç?
Şimdi arkadaşlar herkese şöyle gece görüşü vermek istiyorum. Tamam beyler, şu iskeleti bir devre dışı bırakın. Oğlum Tegza öldü lan. Bir dakika.
Hu hu hu.
Şimdi Tegzacım buradan çalışıyorsunuz.
Aa.
Bakın burada zırhlarınız var. Görmüş olduğunuz gibi, görüyorsunuz mu?
Oo. Gel gel Adem Adem.
Evet, zırh giyin bakalım.
Heh tamam.
Şimdi kapışmanız gereken yaratıklar bunlar. Vallahi mutant zombi eklemeyeceğim bu arada. Siz mutant zombiyi öldüremezsiniz. Hazır lan lan.
Aa, kilitledim.
Te Tegza Allah, Adem öldü.
Bu ne lan? <chuckles>
Oğlum burası gizli geçitti. Nasıl buldun burayı ya?
Oğlum ne bileyim, elimde şu, şu vardı, şunu koyayım derken buldum.
E, şalter var.
<chuckles> Gel gel.
He. <laughs>
Ya vallahi kafayı yiyeceğim arkadaşlar.
Gel gel.
<laughs>
Alın bakın burada beyler özel silahlar var.
Silah var lan burada. Woohoo.
Buyurun şöyle. Evet, bu silahlarla kapışacaksınız.
Bu ne oğlum?
Bir dakika, çıkın şuradan, çıkın. Oğlum ya niye böyle bir şey oldu? Hadi bakalım.
Ya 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 ya.
Haydi bakalım, dalın bakalım.
Saldır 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 saldır.
Dal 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 dal.
Lan çekil.
Şu da kılıcınız.
La beni tuttu gerizekalı.
Ne oluyor, ne oluyor? Sakin olun, sakin. Sakince mermilerinizi güzelce harcayın.
Önden geç önden. Allah.
Vallahi arkadaşlar buldular ya. Vallahi hiç beklemiyordum bulacaklarını. İşte şans.
Mermi bitti.
Mermim bitti. Aa, daha iki tane kaplancığınız var beyler. Bakalım bu kaplanlar sizi ısıracak mı? Oy oy oy, ne oluyor? Üstüne atıldı.
Aa, yiyor beni.
<laughs> Üstüne atıldı.
Ya, ne oluyor?
<laughs> Lan Tekza ya oğlum.
Öldürdüm.
Oğlum yardım et.
Allah. Aa beyler.
Ölüyorum.
<laughs> Tekza öldü.
Hadi Tekza geberdi.
Oğlum ne?
Kimsin lan sen?
Aha işte bu.
Geber. O Tekza'nın eşyaları.
Eğer Adem sen de ölseydin Tekza eğlenecekti ama ölmediğin için Tekza'yı ışınlıyoruz buraya.
Nyah nyah nyah.
Evet, şimdi kazandınız. O yüzden size bir anahtar vermek istiyorum.
Ödül mü var?
Ve evet, anahtarınız burada. Haydi bakalım, alın anahtarı ve burada kapıyı açın.
Aç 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 aç.
Aç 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 aç.
Bu arada beyler orada şansınız yaver gitti ama bunu yapmanız
Aa!
Bu ne?
imkansız. İmkanı yok.
Wow.
Bir dakika.
Ne?
Hadi bakalım.
Çık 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 ben yapacağım.
Tamam çekil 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 çekil.
Evet bakalım.
üç iki dört vision'lar.
Dun. Bekle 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 bekle.
üç.
Şuraya biz bir yatak koyalım bence ucundan. Şöyle bir checkpoint, spawn point. Haydi bakalım. Buradan sağ tık yapın ve spawn point'inizi alın kardeşim. Evet Adem.
Ama bak koşamadım.
Adem mal ya.
Vallahi billahi koşamadım. Koşma koşma olmadı.
Aha.
Ne diyorsun lan sen?
Harbi diyorum.
Teyze.
Tekzacım bak güzel karar ver. Dikkatli ol.
Aa, vurma vurma.
Lan Adem.
Oh!
Vurma Adem vurma.
Ne oluyor? Lan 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 hile yok lan.
Hayır.
Hile yok. Bir dakika, siz baya bir geç ölüyorsunuz. O yüzden ben sizi merak etmeyin, çok hızlı öldüreceğim şimdi. Şimdi nasıl bir şey alsak arkadaşlar bunları.
üç iki.
Oo, bu neymiş? Şöyle bir silahımız var. Allah!
Aa.
Aa bak.
Evet, bu baya iyi vuruyor. Haydi beyler başlayın bakalım.
Allah. üç iki bir.
Evet, yapana kadar bekleyeceğim.
üç üç iki bir. üç üç iki bir.
Dındırı dındırı dı dı dın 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 dın.
Ha.
Zamanlamayı tutturun. Dındırı dındırı dı dı dın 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 dın.
Aa, aa, hayır ya.
<laughs> Enayi misin ya? Vallahi arkadaşlar beyni yetmedi.
Hayır. Hayır. Ya bir sus be.
Beyni yetmedi.
Enayi misin diyor bak. Oğlum.
Sakin.
Aa, lan niye vurdun?
Pardon, silah sana sekiyormuş. Garip bir silah almışım ya. Tüh be. Allah arkadaşlar öyle bir silah aldım ki duvarı deliyor lan silah.
Ya bak oğlum.
Beyler harbi diyorum çok noobsunuz. Sistemi durduruyorum lan noobluğunuzdan dolayı. Ben hayatımda
Kes lan.
Oğlum.
böyle bir, oğlum çek lan şuradan.
Oh.
Lan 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 ayarlarıyla oynadı çocuk.
Oğlum çıkılmıyor.
Hadi hadi yaparsınız. Hadi hadi si.
Çıkılmıyor, çıkılmıyor, çıkılmıyor.
Tamam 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 tamam, sakin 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 ol. Haydi bakalım. Bak o kadar kolaylaştırdım ki yemin ediyorum çocuk oyuncuna çevirdim ya.
Oh be. Harbi oğlum lan kolay olmuş Adem şimdi.
Beyler mermi geliyor. Mermilerden kaçınız.
Ne mermisi? Aa!
Mermilerden kaçınız.
Aa gerizekalı.
Ya.
<laughs> Bekleyin, ışınlıyorum size. üç, iki, bir, ışınladım.
Oğlum öldüremiyoruz mu ya?
Evet sakin. Aha Adem yaparsan kazanırsınız.
Geber.
Hoppa hoppala hoppala al. <laughs> Vallahi arkadaşlar çok hoşuma gitti ya bu troll mevzu.
Gerizekalı.
Ya sus lan bir, Allah Allah. Helal lan Tekza. Tekza.
Ah, ah, bitirdim, bitirdim.
Tekza ve Tekza yaptı. Zıpla. İşte bu.
Oo.
Tekza Cave Eater'dan hayatta kaldı diyecektim de beş bin kez öldünüz. Bir de ben öldüreyim bir kere daha lan.
Ya al işte bak bak bak.
İşte bu. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Bugünkü video bence gayet güzeldi. Vallahi çok eğlendim ben çekerken. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. EmirhanCTN kanalına buradan ulaşın arkadaşlar. İlk video pazar günü yayında. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Ve Cerenimo. <laughs>